İyice anlaşıldı mı? Kırmızılar benim, maviler senin. Herkes kendi bölgesinde kalırsa belki daha az sorun yaşarız.
İyi de mutfak senin bölgende. Ben aç mı kalayım?
Umurumda mı sence?
Sorun değil. Ben de bir süre dışarıdan yemek söylerim. Ha bu arada zaten yemek işini pek beceremiyordun.
Cesaretine gerçekten hayranım. Böyle bir durumda bile damarıma basabiliyorsun.
Farkında bile değilim.
Bence kendi bölgende kal. Hatta orada saklan. Yoksa elimden bir kaza çıkacak.
Nasıl bir kaza? Bence mümkün değil. Sen karıncaya bile zarar veremezsin.
Zaten karıncalarla bir işim yok. Onlar kimseyle iddiaya girmiyor.
Zeki karıcığım benim.
Ayaz bak beni zorlama. Suratını dağıtmamak için zor duruyorum zaten.
Rahatlayacaksan dağıt. Hadi dağıt. Senden kıymetli mi? Ah!
İyi geldi biliyor musun? Rahatladım.
Ah! O nasıl yumruktu be? Ah! Balyoz gibi indi yemin ediyorum. Yıldızları saydırdı resmen. Çıtı pıtı ama eli ağırmış maşallah.
Ayaz yanıma gelsene.
Niye? Bir de odunla mı kafama vuracaksın?
Hayır ya pişman oldum. Gözüne bakacağım gel.
Bak, güveniyorum sana, geliyorum şimdi. Ah!
Canım ya. Hiç gerek yoktu gerçekten ayaklarıma kapanmana.
Sence de çocukça değil mi bu Öykü?
Ya sen merak etme ben kurguda o ipi keseceğim. Ama ayaklarıma kapandığın an baki kalacak. İnternette herkes görecek.
Ah! Ver şu telefonu bana. Çektiğini bir yerde paylaşmayacaksın.
Tabii oldu başka.
Kaçma Öykü. Veya kaç. Seni kovalamak hoşuma gider.
Burası benim tarafım, bu tarafa geçemezsin.
Öyle mi? Bak şimdi nasıl geçiyorum. Sen çok oldun ama. Ver şu telefonu.
Yelda!
Ver şu telefonu.
Ya bunu internete koyduğumda sağlam malzeme olacaksın. Herkes sana gülecek. Aa!
Öykü iyi misin?
Aa, ayağım.
Oh! Canıma değsin. Yersin böyle tekmeyi işte. Ya yemezler canım ya. Eskide kaldı bu numaralar. Aa!
Şimdi seni elimden kim alacak?
Ya çekil! Bıraksana!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Hayat, hayat, gel şaşırt bugün beni. Aklımdan geçenleri.